Herkese merhaba. Bugün basit makinelerle ilgili birkaç tane soru çözeceğiz. Konuyu daha iyi kavramanızı sağlamak için. Şimdi hemen birinci sorumuzla başlıyorum. Özdeş yükler şekildeki gibi iki farklı makara sistemi ile dengelenmiştir. Her iki makara sisteminde de yükler yerden 2 metre yükseldiğinde verilenlerden hangisi her iki sistem içinde aynı olur? Şimdi buradaki yükler özdeşmiş. Yüklere değer verelim. Çünkü ne kuvvet değeri biliniyor ne yük değeri biliniyor. Yüklere değer verelim. Böyle sorularda arkadaşlar değer vererek yapacaksanız genellikle 60 verin. Çünkü hem 2'ye hem 3'e hem 4'e bölündüğü için daha çok tam sayı çıkacak sonucunuz daha kolay anlamanıza yardımcı olabilir. Şuradaki yüklerimiz 60 Newton olsun. Şimdi birinci sistemde bu yükü taşıyan bakın iki tane ip var. Dolayısıyla bu yükün ağırlığını paylaşacaklar. Bu ipe 30 Newton yazıyorum. Buraya da 30 Newton yazıyorum. Bakın bu aynı ip olduğuna göre buradan ucundan çeken kuvvet de 30 Newton olmalı. Birinci sistemde yükü taşıyan kuvvet 30'muş. İkincisinde yükü taşıyan bakın 1, 2, 3 tane ip var. O zaman 60'ı 3'e bölüyorum. Her bir ipe de 20 yazıyorum. Burada da yükü taşıyan kuvvet 20 Newton oldu. Şimdi bize diyor ki iplerin ucuna uygulanan kuvvet değerleri aynı mıdır? Birincisinde 30 Newton buldum, ikincisinde 20 Newton buldum. O zaman kuvvet değerleri aynı değildir. Sistemlerin kuvvet kazancı aynı mıdır? İkisinde de aynı yükü taşıyorum ama ikinci makara sisteminde daha küçük bir kuvvetle taşıyorum. Yani burada kuvvetten kazancım daha fazla. Sistemlerin kuvvet kazancı aynı değildir. İplerin çekilme miktarı. Ne yapmıştık? Yükleri her iki sistemde de yerden 2 metre yükseltmiştik. Yani yüklere her iki sistemde de ikişer metre yol aldırmıştık. Şimdi eğer burada iki sistemde de kuvvet kazancı aynı ise şu uçlardan iplerin çekilme miktarı da aynıdır diyebilirim. Çünkü bir sistemde kuvvet kazancı ne ölçüdeyse, kaç kat kuvvet kazancı varsa aynı oranda da yoldan kayıp olacak. Ama bunların kuvvet kazançları aynı değil. Dolayısıyla bu yükleri ikişer metre yükseltmem için ipleri eşit miktarda çekmeyeceğim. O zaman iplerin çekilme miktarları aynı değil. Hangisinde ipi daha çok çekerim? Bakın burada 30 Newton'du dengeleyen, burada 20 Newton'du. Burada kuvvet kazancı daha fazla. O zaman yoldan kayıp da daha fazla olacak. Yani ben ikinci makara sisteminde yükü birinci ile 2 metre aynı şekilde yükseltebilmem için burada ipi daha çok çekeceğim.
Yapılan işler, yaptığımız iş ne burada? Yaptığımız iş 60 Newton'luk bir yükü yerden 2 metre yükseltmek. Bu sistemde de yine yaptığımız iş 60 Newton'luk yükü yerden 2 metre yükseltmek. O zaman yapılan işler her iki sistemde de aynıdır diyebilirim. Bir başka sorumuz kaldıraçlarla ilgili. Eşit bölmeli ağırlıksız çubuk X yükü ve dinamometreye uygulanan kuvvet ile şekildeki gibi dengededir. Dinamometre ok yönünde kaydırıldığında, bakın dinamometreyi bu yönde hareket ettireceğim. Durumlarından hangisi ya da hangileri gerçekleşir? Şu anda şu hali için bakacak olursak, bakın kuvvetin desteğe uzaklığı 3 birim. Yükün desteğe uzaklığı 2 birim. Burası kuvvet kolu, burası yük kolu. Şu haliyle kuvvet kolu yük kolundan büyük olduğu için bu sistemde kuvvet kazancı vardır. Bunu söyleyebilirim X'in ağırlığını hesaplamadan. Bana ne diyor? Bana bu dinamometreyi ok yönünde kaydırırsak diyor. Mesela dinamometreyi şuraya getirdim. Buradan değil şuradan takılı olsun. Ne oldu o zaman çocuklar? Bakın kuvvet kolu küçüldü. Kuvvet kolu küçülürse uygulamam gereken kuvvet artar. Kuvvet kolu ne kadar büyükse kuvvet kazancı o kadar fazladır. Yani o kadar küçük kuvvetle taşıyabilirim. Böyle getirdiğimde kuvvet kolunu küçülttüğü için kuvvetin, uygulamam gereken kuvvetin artması gerekir. Kuvvet kazancı artar, yanlış. Uygulamam gereken kuvvet artar, dolayısıyla da kuvvet kazancım azalır. Dinamometrede okunan değer artar. Böyle sorularda genellikle işte F kuvveti uygulanır da diyebilir ama dinamometre bağlı olarak gösterir ve biz biliyoruz ki dinamometre kuvveti ölçer. Yani burada dinamometrede okunan değer aslında uygulanması gereken kuvvettir. Bu şekilde kaydırdığımda kuvvet kolu küçüleceği için tabii ki dinamometrede okuduğum değer büyüyecektir. Dinamometrede okunan değer artar. Bu ifade doğru. Kuvvet kolu kısalır. Bakın 3 birimdi. Şimdi daha küçük olacak. Bu ifade de doğru. Hangisi ya da hangileri gerçekleşir demişti. O halde cevabım 2 ve 3 olmalı. Bu sorumuz da eğik düzlemle ilgili arkadaşlar. Mert ve Mete özdeş P cisimlerini farklı yollardan A noktasına çıkarmak istemektedir. Buna göre yargılardan hangisi ya da hangileri doğrudur? Şimdi bakıyorum. 5 metre uzunluğunda bir eğik düzlem var. Mete'nin yükü taşıdığı yolda. Mert ise 9 metre uzunluğunda bir eğik düzlem üzerinden yükü taşıyor ve her ikisi de sonuçta yükü şuraya A noktasına ulaştırmak istiyorlar. Bu mesafeler aynı. Yani A noktasının yerden yüksekliği de burası H kadar diyelim. Sonuç olarak Mert de yükü yerden H kadar yükseltecek. Mete de yükü yerden H kadar yükseltecek ve yükler de özdeş, aynı yük. Mert'in yoldan kazancı daha fazladır. Mert 9 metre yol aldırarak bu işi yapacak. Mete ise 5 metre yol aldırarak bu işi yapacak. Mert'in yoldan kazancı değil, yoldan kaybı daha fazladır. O halde bu ifade yanlış. Mete'nin yaptığı iş daha fazladır. Her ikisinin de yaptığı iş P yükünü H kadar yukarı çıkartmak. Hatırlayalım, işi hesaplarken kuvvetle yolu çarpıyorduk çocuklar. Ve burada uygulamamız gereken kuvvet cismin ağırlığı, yani yapılan işi hesaplarken alacağı yol yükün H kadar, her ikisinde de yapılan iş aynı. Ve zaten siz biliyorsunuz ki eğik düzlem ya da başka bir basit makine, hiçbir basit makine işten kazanç, kayıp sağlamaz. Yapılan iş her daim aynıdır. Mete'nin yaptığı iş daha fazladır. O zaman bu ifade yanlış. Mert daha az kuvvetle taşıyabilir. Mert boyu daha uzun olan bir eğik düzlem kullanarak aynı yüksekliğe çıkarmak istiyor. Eğik düzlemin boyu ne kadar uzunsa, başka bir deyişle eğimi ne kadar küçükse, o zaman kuvvet, uygulamamız gereken kuvvet küçülecek demektir. Yani kuvvet kazancımız artacak. Mert daha az kuvvetle taşıyabilir. Evet, çünkü kullandığı eğik düzlemin boyu daha fazla. Hangileri doğrudur demişti. Doğru olan ifade yalnız 3 olmalı. Bu sorumuzda da bir bileşik makine var. Biliyorsunuz ki bileşik makineler birden fazla basit makinenin bir arada kullanılmasıyla oluşmuş sistemlerdir. Önce sistemi inceleyelim. Bir eğik düzlem var. 3 tane sabit makara var ve bir çıkrık var. Çıkrığın kolundan bir el tutmuş ve çıkrığı çevirerek yükün yerden yükselmesi sağlanmış. Şekilde verilen bileşik makine sistemi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 3 farklı basit makinenin birlikte kullanılmasıyla oluşmuştur. Ne vardı? Eğik düzlem, Makara ve çıkrık. 3 tane basit makine var. O halde bu ifade doğru. F kuvveti P yükünden küçüktür. Bakın F kuvveti burada, P yükü burada. Şimdi böyle bir soruya nasıl cevap vereceğim? Hiçbir sayısal veri yok. F'i ya da P'yi hesaplayamam. Ne yapacağım? Öncelikle şunu görmelisiniz. Burada bir eğik düzlem var. Ve eğik düzlemler her zaman kuvvetten kazanç sağlar. Yani her zaman eğik düzlem kullandığınızda şu yükün ağırlığından daha küçük bir kuvvetle yükü taşıyabilirsiniz. Artı. Burada bir kazanç var bakın. Artı. Burada bir çıkrık var. Çıkrık kolunun yarıçapı şuradaki silindirin yarıçapından küçük olmadığı sürece çıkrıkta da kuvvet kazancı olur. Sabit makara olduğu için üçü de bu üç makarada kuvvet kazancı elde edemem. Ama hem çıkrık kullandığım için hem de eğik düzlem kullandığım için bir kuvvet kazancı vardır. Yani şurada bulacağım F değeri P yükünün ağırlığından daha küçük olacaktır. O zaman bu ifade de doğru. Makara sayısı azaltılırsa kuvvet kazancı azalır. Buradaki makaraların bakın üçü de sabit makara. Sabit makaranın özelliği şuydu. Sabit makaralar kuvvetin yönünü değiştirerek iş kolaylığı sağlıyordu. Sabit makara uygulamamız gereken kuvveti değiştirmiyor. Yani kuvvetten bir kazanç sağlayamıyoruz sabit makara kullanarak. O halde buradaki makaraların sayısını ister artıralım, ister azaltalım. Sabit makara eklediğimiz ya da çıkardığımız sürece burada sistemde kuvvet kazancında hiçbir etkisi olmayacaktır. Makara sayısı azaltılırsa kuvvet kazancı azalır ifadesi yanlıştır. Bunu söyleyemeyiz. Eğik düzlemin boyu artarsa kuvvet kazancı artar. Az önceki sorumuzda da vardı. Eğik düzlemin boyu artarsa, bakın şöyle gelecek, böyle düşünün. Aynı yükseklikte boyu artarsa eğimi azalır. Dolayısıyla orada daha küçük bir kuvvetle yükü taşıyabilirsiniz. Bu kuvvet kazancı artar demektir. O halde bu ifademiz de doğrudur.